Merhaba arkadaşlar, yine bir kahvaltı için, menü için sizlerleyim. Gene güzel bir tarifim var. Kaynayan suya tuzu ve az sirkeyi katıyoruz. Daha sonra böyle iyice bir karıştırıp girdap oluşturuyoruz arkadaşlar. Bu çok önemli bir püf noktası. Evet, girdabımızın tam ortasına kırdığımız yumurtayı ekliyoruz. Ve haşlamaya bırakıyoruz pişmeye. Eğer içini e, sıvı, sarısını böyle daha bir sıvı istiyorsanız üç dakika, böyle daha böyle iyi bir pişmiş seviyorsanız beş dakika gibi, yani üç ile beş dakika arasında suyun içinde haşlamanızı öneriyorum. Daha sonra böyle delikli bir kaşıkla, kevgirle kağıt koyduğumuz bir tava alalım, biraz suyunu çeksin. Daha sonra diğer yanda süzme yoğurdumuzu ya da kendimiz süzme şeklinde yaptığımız yoğurda sarımsağı, tuzu, az tuzu ekleyip güzel bir karıştıralım. Ve diğer yandan zeytinyağını bir kaba alalım. Üstüne az pul biber, toz biber ekleyip böyle güzel bir rengini alıncaya kadar yağın ve pişirelim. Dikkat edin, yanmasın, çabuk yanıyor çünkü. Evet, servis tabağımıza önce sarımsaklı yoğurdumuzu tabanına katalım ve güzel bir şekilde yayalım onu. Daha sonra poşe yumurtamız, yani cılbır yumurtamızı ekliyoruz ve daha sonra en son üstünün güzelliği, evet, yağını da ekliyoruz. Renk, harika bir renk, ton değil mi arkadaşlar? Mutlaka kahvaltıda deneyin. Çok pratik, çok lezzetli ve tabii ki püf noktalarına da bakıp takip edersiniz, yaparsınız.